Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili gençler. Bu videomuzda çoklu zekadan bahsedeceğiz. Eğitim süreçlerini yönlendirirken bu çoklu zeka bizim ne işimize yarar? Aslında bunun detaylarından da bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, çoklu zeka. Çoklu zeka dediğimizde aklımıza tabii ki çoklu zekayı ön plana çıkartan Amerikalı psikolog Howard Gardner aklımıza geliyor. 1983 yılında bunu ortaya koymuş. Gardner'a göre zeka tek bir boyutlu yapı olmaktan ziyade birbirinden bağımsız birden fazla zeka türünden oluşmakta. Yani diyor ki sizin bir zekanız var, evet, ama bu diyor sadece bir yönde ilerleyen bir zeka değil. Yani mesela aranızda bazılarınız diyorsunuz ya işte benim matematiksel zekam çok iyi ya da işte matematiğim çok iyi, o yüzden de benim bu yönde aslında gelişmiş zekam diyorsunuz ya, aslında böyle bir şey yok. Yani aslında zekamız birden fazla alanda işlem görüyor. Bu anlamda baktığımızda benim bir yönüm daha kuvvetli olmuş olabilir ama diğer yönlerde de ben ortaya bir şeyler koyabilirim anlamına geliyor bizim için. Bu kurama göre bireylerin zeka seviyeleri farklı zeka türlerindeki başarılarına göre belirlenir ve geliştirilebilir. Bakın burası çok önemli. Zeka dediğimiz şey gelişebilen bir şey. Yani öyle ben doğdum anadan babadan çevreden işte 7 yaşına kadar bunları gördüm. Bundan sonra da artık benim için sadece bu kadar gider değil. Süreç içerisinde zekayı ne yapabiliyoruz? Geliştirebiliyoruz. Peki neler var bizim için? Müzikal zeka var, bedensel kinestetik zeka var, sosyal zeka var, sözlü dilsel zeka var, mantıksal matematiksel zeka, doğalcı zeka, içsel zeka, görsel, uzaysal, uzamsal zeka demiş olduğumuz zeka türlerimiz var. Tabii ki bu bizim için daha ziyade işte spatial, musical, logical gibi böyle interpersonal gibi yabancı kavramlar da var. Biz bunu ne yapıyoruz? Türkçeleştirmiş oluyoruz burada. Çoklu zeka kuramını anlayabilmek hepimiz açısından fazlasıyla önemli. Bu sayede kendimizi de daha doğru bir biçimde aslında anlayabiliriz. Ben sizden ne istiyorum? Ben sizden şöyle sakin olabileceğiniz bir yere gitmenizi istiyorum. Ve bu sakin olduğunuz yerde düşünmenizi istiyorum. Kendinizi bir tartın. Geçmişinize şöyle bir bakın ki geleceğinizi daha doğru bir şekilde yönlendirebilin. Şöyle bir gidin. Bir doğa olabilir burası. Ailenizde bir piknik olabilir veya işte yakınınızdaki bir park olabilir. Sakin bir yere gidin ve kendinizi düşünün. Bu şu dönemde bizim yapmış olduğumuz en büyük hata kendimizi düşünmemek. İlk önce kendimizi düşüneceğiz. Eğitim süreçlerimizi düşüneceğiz ve eğitim süreçlerimiz içerisinde biz acaba neredeyiz? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Yani ben bugüne kadar hangi derslerde başarılı olduğumu, hangi dersleri dinlerken, izlerken daha çok böyle kendimi iyi hissettim. Hangi derse girebilmek için çabalıyorum? Keşke diyorum şu derste o ders olsa dediğim bir ders var mı? Bakın bunların hepsi bizim için çok çok önemli sorular. İlk önce benim zeka türümde en iyi olan yerim neresi? Bunu tespit etmem gerekiyor. Yani ben linguistik zekada mı iyiyim?
İşte mantıksal, matematiksel zekada mı iyiyim? Müzikal zekada mı iyiyim? Görsel, uzamsal zekada mı iyiyim? Beden kinestetik zekada mı iyiyim? Sosyal zekam mı daha iyi? Kişiler arası zekam mı daha iyi? Yoksa doğa zekam mı daha iyi? Bunları benim tespit etmem gerekiyor. Çünkü ben bunları tespit ettiğimde hem gelecekteki mesleğimi bunlara göre tercih edeceğim, hem de dersleri çalışırken mesela şöyle bir soru geliyor. Diyor ki hocam ya ben çalışacağım ama bir türlü nereden başlayacağımı bilemiyorum. İşte nereden başlayacağınızı bileceğiniz soruların hepsinin cevabı aslında bu sayfada. Yani siz kendinize en iyi hissettiğiniz yerden başlayarak bir ilerleme kat ettiğinizde aslında kendinizi daha başarısız olduğunuz yerlerde çalışmak için kendinizde bir motivasyon bulabiliyorsunuz. Buradaki en önemli nokta aslında ders çalışmakla alakalı, meslek seçmekle alakalı en önemli nokta doğru motivasyonu yakalayabileceğimiz noktadır. Biz doğru motivasyonu yakaladığımızda geri kalan adım adım ne yapacaktır? Gelecektir. Peki nedir bu zeka türleri? Açıklamalarıyla beraber şöyle bir bakmaya çalışalım. Bunlardan birincisi linguistik zeka. Linguistik zeka dediğim şey dil ve sözcüklerle ilgili becerilere sahip olmak. Yani ben Türkçe dersine girdiğimde, Türk Dili ve Edebiyatı dersine girdiğimde bu derslerden keyif alıyor muyum? İngilizce dersine, Almanca dersine veya okuluma göre Fransızca dersine girdiğimde bu derslerden keyif alıyor muyum? Bu dersleri iple çekiyor muyum? Bu dersleri ders dışında, derse gitmeden önce ön hazırlık yapıyor muyum? Yani bu derslere karşı bir hazır bulunuşluluk seviyem var mı? Ders biter bitmez hemen bu konularla ilgili tekrar yapmak istiyor muyum? Bunların hepsi benim bu zeka türünde iyi olup olmadığımı gösteren detaylar. Yani ben eğer ki atıyorum İngilizce dersine girmeden önce İngilizce dersinde ne işlenecekse bununla ilgili oturuyorum, hazırlık yapıyorum. Sonra derse gidiyorum, derste hocamı dikkatle dinliyorum. Anlamadığım yerlerde hemen hocamla iletişime geçiyorum. Onunla sohbet ediyorum. Eğer ki böyle bir durum varsa demek ki sizin bu dersle ilgili linguistik zekanız nedir? Yüksektir. O zaman demek ki bizim buna dikkat etmemiz lazım. O zaman ben ne yapacağım? Mesela sınava hazırlanıyorum. Motivasyonum yok. Bir türlü ders çalışmaya başlamadım. O zaman neyden başlayabilirim? Bak linguistik zekam yüksek. O zaman Türk Dili ve Edebiyatı'ndan başlayabilirim. Türkçeden başlayabilirim. Eğer ki ben YDT'ye hazırlanıyorsam YDT açısından İngilizceden gireceksem İngilizce, Fransızcadan gireceksem Fransızca, Almancadan gireceksem Almanca, bu noktada çalışmalarımı ne yapabilirim? Başlatabilirim. Eğer ki meslek seçeceksem mesela yazarlar, şairler, gazeteciler, hukukçular linguistik zekaya sahip bireyler arasında sayılabilir. Yani şöyle bir şey de olabilir. Senin matematiksel, mantıksal zekan çok iyidir. Buradan başlarsın, çalışırsın. Sonrasında işte bunun yanında linguistik zekayı da koyarsın. Yani dille ilgili kısımları Türkçe'ye de koyarsın. Ve bu şekilde hukuk kazanırsın. Ve kazandığın zaman da atıyorum senin matematiksel, mantıksal zekan, linguistik zekanın daha da önündeyse ufak bir yanlış tercih yapmış da olabilirsin. O yüzden de bakın burada zeka türünüzün yoğunluğuna göre bir meslek tercihi yapmak aslında bizim için daha da önemli olacak. Hocam ya yani şu anda bir sınav sürecine yeni başladık. Ne tercihi, ne bunlara şimdiden niye giriyorsunuz gibi sorular soruyor olabilirsiniz. Tabii ki bunlara şimdiden gireceğiz.
Sizin için aslında motivasyonun temel niteliklerinden bir tanesi hedef belirlemektir. Eğer ki bir hedefiniz varsa, eğer ki bakın dikkatli dinleyin. Eğer ki bir hedefiniz varsa o takdirde o hedefe doğru çalışmak sizin için daha kolay olacaktır. Hocam benim hiç hedefim yok, bir hedef koyamıyorum, işte bir sınava girelim çıkalım da bakarız düşüncesindeyseniz işte o zaman motivasyonunuzu tamamlayamazsınız. Motivasyonunuzu tamamlayamadığınızda da haliyle başarı istediğiniz düzeyde gelmez. Bakın bu sınavlar sizin potansiyelinizi tam olarak ölçen sınavlar değiller. Sizin potansiyelinizi ölçtürecek olan kişi sizsiniz. Şey demiş olduğumuz her şey sizde bitiyor. Yani siz ortaya bir hedef koyup o hedef doğrultusunda çalışıp ve bunu doğru zeka türüyle de bütünleştirdiğinizde aslında sınavda başarılı oluyorsunuz ve aslında potansiyelinizin tamamına yakınını o sınavda ortaya koyabiliyorsunuz. Yani aslında ülkemizdeki birçok genç aslında doğru zekaya sahip. Yani bu sınavdan çok başarılı olabilir, birinci olabilir, 100. olabilir, birinci olabilir, yüksek dereceler yakalayabilir. Yüzdelik dilimler mesela LGS grubu için yüzdelik dilimlerde çok yüksek yerlerde olabilirler ama doğru bir hedef koymadıkları için bir, doğru bir hedef koymadıkları için. İkinci noktada da doğru zeka türüne göre hareket etmedikleri için haliyle başarısızlığa doğru ilerletiyorlar kendilerini. O yüzden ben bir hedefimi doğru koyacağım. Hedefimi doğru koyduktan sonra da bu nispette ne yapacağım? Çalışacağım. İkinci zekam ne? Matematiksel, mantıksal zeka demiş olduğumuz bir zeka türümüz var. Burada sayılar mantıkla ilgili becerilere sahip olan bireylerin zeka türü olarak karşımıza geliyor. Bu türdeki bireyler ne yapacaklar? Eğer ki bu türdeki bireyler problem çözme, analitik düşünme yeteneklerine sahiplerse diyecekler ki tamam, benim mantıksal, matematiksel zekam diğer zeka türlerime göre daha iyi durumda diyebilirler. Matematikçiler, bilim insanları, mühendisler. Bilim insanları deyince mesela fizikçiler, kimyacılar, biyolojiciler, bunlar da bunun içine girerler. Ekonomistler, mantıksal, matematiksel zekaya sahip bireyler arasında karşımıza geliyorlar. Şimdi sen burada ne yapacaksın? Senin burada yapman gereken nokta şu. Eğer ki sen matematik dersine gireceğin zaman bunu iple çekiyorsan, matematik çalışmayı ders dışında seviyorsan, matematik dersine hazır bir şekilde gelmeyi kendine şiar edindiysen demek ki senin için mantıksal, matematiksel zekan yüksek diyebiliriz. Bu anlamda baktığımızda ileri süreçte tercih yapacağın zaman da ne olabilirsin? Matematikçi olabilirsin, bir bilim insanı olabilirsin. İşte fizik, kimya, biyoloji, edebiyat tarihçisi, bunların hepsi tabii ki bu işin içerisine girer. İşte coğrafyacı olabilirsin. Bunların hepsi bunun içerisine girer. Bunun dışında mühendislik fakültelerini tercih edebilirsin. Bu anlamda baktığımızda ekonomist olabilirsin. Demek ki senin mantıksal matematiksel zekan iyiyse ve sen bu meslekleri tercih edersen o takdirde ne olacak? Bakın şu çok çok önemli. Ya ben işe gidiyorum düşüncesi insanın canını sıkar. Niye? Sabahın köründe kalk, işe git. Bunlar güzel şeyler değil. Ama sen işe giderken işe gidiyor motivasyonuna değil de Aslında yaşam alanına gidiyor motivasyonuyla gidersen o takdirde işinde de başarılı olursun. Haliyle o işten keyif de almaya başlarsın. İşte bizim yakalamamız gereken nokta bu. O yüzden tercih sürecini şimdiden konuşmayı burada öngörüyoruz. Hedefimi belirleyeceğim, zeka türüme göre hedefimi belirleyeceğim, doğru mesleği tercih edeceğim. Sonraki hayatımda da bu doğru meslekle ilerleyeceğim. Mesela bir insan çoban olmak istiyor. Doğanın içerisinde olmak istiyor, hayvanlarla ilgilenmek istiyor, bütün bunları yapmak istiyor. O zaman demek ki bu insanın nesi iyidir? Doğa zekası iyidir ve kuvvetlidir. O takdirde bu insan gelecek hayatını bunun üzerine kurgularsa yapmış olduğu işi iş ve zorluk olarak değil de bir hayat felsefesi olarak önüne koymuş olur. Haliyle de başarılı olmuş olur. Bakın burada şuna ben karşıyım. Ya işte birisi inşaatçı olmak isteyebilir, birisi işte oto tamircisi olmak isteyebilir. Arabalarla sanki böyle insanlarla ilgilenmekten daha çok keyif alıyor olabilir. O zaman sen geleceğinle ilgili doğru mesleği tercih etmelisin ki ileride o mesleği yaparken bunu hayat felsefen haline getirebil. Bizim genellikle yapmış olduğumuz hata burada. Ne yapıyoruz? İşte oğlum 4 yıllık bir üniversite mezunu olsun, işte masa başı işte çalışsın diyoruz ama bakalım senin oğlun masa başı işte çalışmaktan keyif alacak mı? Veya senin kızın 4 yıllık üniversite okumaktan keyif alıyor mu acaba? Bakın bunlar çok önemli sorular. Yani burada bir insanın keyif almış olduğu yerde bulunabilmesi işte bu zeka türleri üzerinden karşımıza gelmiş oluyor. Yani senin dilsel zekan iyiyse, yani sen yabancı dil derslerinden, Türkçe derslerinden keyif alıyorsan lingüistik zekadasın. Matematik, fizik, kimya gibi derslerden keyif alıyorsan, coğrafya gibi derslerden keyif alıyorsan matematiksel, mantıksal zekanın içerisinde olmuş oluyorsun. Bunun dışında neyimiz var? Bizim müzikal zekamız var. Özellikle ortaokulda okuyan arkadaşlarımız için müzikal zeka fazlası önemli. Çünkü buralarda kendinizi ne yapabilirsiniz? Hızlı bir şekilde geliştirebilirsiniz. Henüz öğrenme çağı içerisindesiniz ve eğer ki kulağınız iyiyse, sesiniz iyiyse, bunun dışında müzikle ilgili becerileri hızlı bir şekilde adapte olarak öğrenebiliyorsanız o takdirde ne yapmanız lazım? Kendinizi bu alana doğru yönlendirmeniz lazım. Mesela müzik aletleri çalma noktasında iyiyseniz, şarkı söyleme noktasında iyiyseniz, beste yapma gibi alanlarda başarılıysanız demek ki sizin müzikal zekanız iyi. O zaman mesleğinizi seçerken de buna göre seçmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Mesela sanatçılara bakıyoruz değil mi? Diyoruz ki mesela ya şu sanatçı ya ne kadar başarılı diyoruz. İşte bak o sanatçı eğer ki o kadar iyiyse, başarılıysa demek ki müziği hayat felsefesi haline getirmiş anlamına gelir bu. Yani ve müziği yaşıyordur o insan. Müziği yaşıyorsa da yaşarken bundan keyif alır ve bunu ne yapmaz? Bir iş olarak görmez. Bakın podcastler dinleyin. Mesela insanların yaşam hikayelerini izleyin, dinleyin. Bunları gördüğünüzde, bunlara baktığınızda hep şununla karşılaşacaksınız. Diyeceksiniz, bu insanlar size diyecek ki ya ben bu mesleği yapmaktan keyif alıyorum diyecekler. Ve eğer ki bir insan o mesleği yapmaktan keyif alıyorsa o meslekte de ne olacak? Başarılı olacak. Mesela ben bazen görüyorum. Diyor ki ya ben 4 yıllık bir bölüm okudum. Bu bölümden başarıyla mezun oldum. Her şeyi yaptım ama işte çok düşük maaş kazanıyorum. Bu işten de keyif almıyorum. Şimdi eğer ki biz mesleği sadece maaşla, kazanılan parayla böyle bir ortaya koyarsak haliyle olmaz. Demek ki bu kişinin belki de Yani o dersten başarılı olmak demek o derse çok çalışmak demek. Çok çalışkanlıkla o dersi çalışırken keyif almak aynı şeyler değil. Ne olur keyif alan insan neler yapar mesela? Bir dersten başarılı olmak istiyorsam ben o dersle ilgili öğretmeni, hocayı iyi tanırım önce. Onu izlerim. Derslerde nerelere dikkat ediyor onlara bakarım. Onlara baktığım zaman zaten sınavda çıkabilecek soruları da tahmin ederim. Haliyle sınavlarda da başarılı olurum. Bu da benim dereceyle mezun olmama yeter zaten. Ama eğer ki ben o dersi sadece hocadan dinleyerek değil de bunun dışında mesela açıp başka okumalar yapıyorsam, başka çalışmalar yapıyorsam, o derse hazırlıklı gidiyorsam, hocalarıma sürekli o konuyla alakalı sorular soruyorsam işte demek ki benim için aslında hayatta başka şeyler var. Ben o işten keyif alıyorum. Ben o işten keyif alıyorsam, onu yaşam tarzı halime de getiriyorsam, evet başlangıçta küçük maaşlar olabilir ama zamanla o işten keyif aldığım için ne yapabilirim? Kendimi geliştirebilir ve daha iyi paralar da kazanabilirim. Mesela bazı komedyenler var, bakıyoruz mesela okumuş olduğu meslek farklı ama komedyenlik yapıyor. Meslek atıyorum hukukçu olmuş adam, yani hukuk okumuş. Sonrasında avukatlık denemiş vesaire, çalışmış, çabalamış ama hiçbir şekilde o işten keyif almamış. Sonra bir gün bir yerde bir işte ufak bir gösteri yapıyor. O gösteriden sonra deniyor ki ya işte adam sen çok komiksin, işte bu tarafa doğru yönlensen vesaire. Şimdi o tarafa doğru yönleniyor ve gerçekten o işi yapmaktan da çok keyif alıyor ve o işten çok büyük paralar kazanmasa da aslında o işi yapmaktan keyif aldığı için o mesleği yapmayı ne yapıyor? Sürdürüyor. O yüzden de burada önemli olan sizin içsel motivasyonunuz. Para dışsal bir motivasyondur. Önemli olan önce içsel motivasyonu sağlamaktır. İçsel motivasyonu sağladıktan sonra da zaten dışsal motivasyonlar yani para yavaş yavaş önümüze gelecektir. Görsel uzamsal zeka demiş olduğumuz bir başka zeka türümüz var. Burada da şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Görsel ve uzamsal ilişkileri algılama, yorumlama becerisine sahip olan bireylerin zeka türü olarak karşımıza geliyor. Mesela mimarlar burada, ressamlar, heykeltıraşlar, grafik tasarımcılar görsel uzamsal zekaya sahip bireyler arasında karşımıza geliyor. Hocam görsel uzamsal zeka mesela bizim bugün girmiş olduğumuz derslerle alakalı nereye tekabül eder? Mesela şu derse tekabül eder arkadaşlar. Geometri. Eğer ki siz geometri dersine gireceğiniz zaman, matematiğin içerisinde bir bölüm burası. Siz atıyorum bu derse gireceğiniz zaman önden hazırlık yapıyorsanız, keyif alıyorsunuz. O zaman demek ki sizin görsel uzamsal zekanız çok iyi. Siz atıyorum bir şekli gördüğünüzde hemen o şekille ilgili soruları hızlı bir şekilde çözebiliyorsanız demek ki sizin bu zeka türünüz iyi. O zaman sizin gelecekteki mesleğinizi de ne yapmanız lazım? Buna göre seçmeniz lazım. Bunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Yine devam ettiğimizde bedensel kinestetik zeka demiş olduğumuz bir zeka türümüz daha var. Burada bireyler spor, dans, fiziksel aktivitelerde başarılıdır. Mesela ben çok karşılaşıyorum okullarda mesela öğrenciler özellikle spor alanlarında kendini geliştirmekten çok keyif alıyorlar. Beden dersini iple çekiyorlar mesela. Orada atıyorum oynamış oldukları bir futbol oyunu, bir basketbol oyunu veya beden eğitimi öğretmenleri mesela 19 Mayıs hazırlıkları yapıyor. Orada mesela dans gösterileri hazırlıyor. Oralara böyle hızlı bir şekilde hocam ben de yapmak istiyorum diye giden, etkinliklere sürekli olarak katılmak isteyen arkadaşlar var. İşte o arkadaşların aslında bedensel kinestetik zekaları yüksek. Haliyle ilerideki mesleklerinde yani sporcu olurlarsa, dansçı olurlarsa, aktör olurlarsa demek ki bedensel kinestetik zekaları yüksektir.
Ve bu mesleklerde içsel motivasyonları sağlayarak başarılı olurlar. Sonrasında dışsal motivasyonlar yani para da arkasından gelecektir. Sosyal içsel zeka demiş olduğumuz bir zeka türü var. Bu türdeki bireyler kendilerinin farkında olurlar. Öz farkındalıkları vardır. Kendilerini tanırlar, kendileri bilirler. Disiplinlidirler bu gruptaki insanlar. Öz motivasyonları vardır. Yani kendi kendilerini ne yapabilirler? Motive edebilirler ve kendi duygularını, düşüncelerini anlama ve yönetme becerisine sahiplerdir. Yani kendi duygularımı, kendi düşüncelerimi düzgün bir şekilde ne yapabilirler bu insanlar? Yönetebilirler. Peki bunlar kimler? Psikologlar, danışmanlar, psikolojik danışmanlar, eğitimciler, sosyal zekaya sahip bireyler arasında yer alıyorlar. Mesela ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Demek ki benim linguistik zekam iyi. Ben bundan demek ki keyif alıyorum. İki, sosyal zekam iyi. Çünkü aynı zamanda neyim? Eğitimciyim. Bakın ikisi bir arada yüksek olduğunda o zaman doğru bir birey olarak karşınıza gelebiliyorum. Bu mesleği içsel zeka olarak yapabiliyorum. Bu mesleği yapmaktan keyif alabiliyorum. Para kazanmasam da bu mesleği ne yapabiliyorum? Yapabiliyorum. Ki nitekim baktığımızda eğitimciler çok yüksek para kazanmıyorlar ama linguistik zeka ya da mesela baktığımız zaman matematiksel mantıksal zeka matematikçilerin yüksek değil mi? Aynı zamanda neleri yüksek? Sosyal zekaları yüksek. İçsel motivasyonları tamam ve bunları yaparken keyif alıyorlar. Sonra dışsal motivasyon demiş olduğumuz para da bir şekilde zaten süreç içerisinde siz başarılı oldukça size ne yapmış oluyor? Gelmiş oluyor. Bu bizim için fazlasıyla önemli arkadaşlar. Yani hangi zeka türünde iyiyiz bunu kesinlikle tespit etmemiz lazım. Bunun dışında kişiler arası zeka demiş olduğumuz bir zeka türü var. Diyor ki başkalarının duygularını ve düşüncelerini anlama ve yönetme becerisine sahip olan bireyler. Yani empatileri yüksek olan bireylerden bahsediyor. Bu türdeki bireyler empati kurabilirler, liderlik yapabilirler, sosyal becerileri konusunda da başarılılar. Mesela iş insanları, siyasetçiler, sosyal hizmet uzmanları kişiler arası zekaya sahip olan bireylerdir. Mesela benim bazen böyle öğrencilerim oluyor ve ben söylüyorum. Diyorum ki kendi siyasi düşüncene göre diyorum. Yani bu hangi siyasi düşünce olduğu önemli değil. Mesela bununla alakalı diyorum git gençlik kollarına gir, oradan kendini geliştir, ileriye doğru adımlar at. Niye? Çünkü senin kişiler arası zekan yüksek. Yüksekse insanları ikna edebiliyorsan o zaman senin bu alanlarda bulunman lazım. Ama bunu yaparken de diğer zeka türlerinden de kendini geliştir. Çünkü baktığımız zaman iş insanı olmak sadece bir yönüyle kendinizi geliştirdiğinizde zayıf kalır. Siyasetçi olduğunuzda sadece bir yönüyle kendinizi geliştirdiğinizde zayıf kalırsınız. İnsanları ikna edemezsiniz. Kendinizi hem bütün zeka türlerinden ilerleteceksiniz hem de insanları bu noktalarda ikna etmede kendinize bir kolaylık sağlamış olacaksınız. Ve burada en önemli nokta bizim için nedir? Empati kurabilmektir kişiler arası zekada. Eğer ki siz karşınızdaki insanla doğru empati kurmayı başarabiliyorsanız, kendiniz de bunu görebiliyorsunuz. Buradaki mesleklere doğru ne yapmanız lazım? Kendinizi atmanız lazım. Hocam ama ben hiç siyasetten hoşlanmıyorum ki. Olabilir, o zaman bakın sosyal hizmet uzmanı olabilirsiniz. İlla ki siyasete yöneleceksiniz diye bir durum yok. Geldik doğa zekasına. Doğa zekasına geldiğimizde Doğal dünya ile ilgili becerilere sahip olan bireylerin zeka türü. Mesela bu tarz bireylerin mesela arama motorlarında yazdığınızda karşınıza çıkarlar. Mesela insanlarla uğraşılmayan meslek diye yazar bu insanlar. Çünkü insanlarla uğraşmayı asla istemezler. İnsanların olmadığı meslek. Yani ne yapacak? Kendisi olacak, doğada olacak, hiç kimseyle ilgilenmeyecek. Bu da bir zeka türü ve insanların haliyle bu zeka türünde olan insanların da insanlardan uzak kalması gerekiyor. Çünkü bu alanı daha da gelişmiş diyebiliriz. Bu insanlar ne yaparlar? Bitkilerle, hayvan türlerini tanımada böyle kendilerini iyi hissederler. Doğal olayları anlamada kendilerini iyi hissederler. Doğayla uyumlu yaşama konularında başarılılardır. Mesela biyologlar, özellikle mesela biyoloji dersinde kendinizi iyi hissediyorsanız demek ki sizin bu noktanız kendinizi geliştirmek anlamında doğru nokta olabilir. Çevre uzmanları, tarım uzmanları, doğa zekasına sahip olan bireyler olarak karşımıza çıkar. Mesela ben bu noktada kesinlikle şunu söylüyorum. Mesela bazı öğrenciler diyor ki ya hocam yani evet ben bu eğitimi alıyorum, liseden mezun olacağım ama ya ben üniversiteye gitmek istemiyorum. İşte benim köyde ailemin yapmış olduğu atıyorum bir çiftlik var. Ben o çiftlikte çalışmak istiyorum diyor. Mesela işte atıyorum bizim 3-5 tane ineğimiz var. İşte 3-5 dönüm arsamız var. Ben orada kendimi geliştirmek istiyorum diyor. Demek ki ya bu insanı bizim zorla hukuk okutmamıza, bu insanı zorla tıp dayatması yapmamıza gerek yok. Yani bu çocuğun bu tarafı, bu zekası yüksek. O zaman bu çocuk bu tarafa doğru yükselecek ve hayatı boyunca da mutlu olacak. Burada önemli olan nokta burası bakın. İnsanların geleceğinde mutlu olabilmeleri. Biz bu insanları alıyoruz. Şehirlerde, üniversitelerde okutuyoruz. Bu insanlar asla bu yıllardan keyif almıyorlar. Ondan sonra da bu mesleğini işte atıyorum yapıyorlar ama mesleğinde çok yüksek paralar kazanamayınca da ya bizimki de işte hukuk okudu ama yani işte para mara da kazanamıyor diyor mesela. Ya hiç alakası yok. Yani bu kişinin doğru zeka yönünü, onu besleyecek, onu mutlu edecek zeka yönünü sen destekleme. Ondan sonra da başarısız oldu diye o insana ne yap? Tükaka yap. Olmaz. Bizim burada yapmamız gereken nokta çok basit arkadaşlar. Yani bu videoyu ailelerinize de izletebilirsiniz. Sizin için doğru zeka tarafını bulmak fazlasıyla önemli. Siz doğru zeka tarafınızı bulduğunuzda, bunu yakaladığınızda, bununla ilgili çalışmalar yaptığınızda daha başarılı olacaksınız, emin olabilirsiniz. Evet, peki çoklu zeka kuramının hocam sınav süreciyle ne alakası var? Bunu şimdi bize niye anlattınız? Hangi dersi çalışmaktan daha çok keyif alıyorum? Böyle bir soru var mesela. Hangi dersi çalışmaktan daha çok keyif alıyorum? Diyelim ki matematik dersini çalışmaktan daha çok keyif alıyorum. Yok, ben Türk Dili ve Edebiyatı dersini çalışmaktan daha çok keyif alıyorum. Şimdi bazı arkadaşların motivasyonları yok. Bir türlü çalışmaya başlayamıyorlar. Belki plan program yapıyorlar ama o plan programlara uyamıyorlar. İşte burada doğru zeka yanınızı bulacaksınız. Doğru zeka yanınızı bulduktan sonra, bunu bulduktan sonra da ilk önce bu derslerle başlayacaksınız. Bu derslerle başlayarak yavaş yavaş kendinizi geliştireceksiniz. Süreç içerisinde diyeceksiniz ki ha bak ben çalışmaya başlayabildim, motivasyonum gelmeye başladı. O zaman artık şu dersi de ekleyeyim, bu dersi de ekleyeyim. Planlama programında bu dersi de olsun, bununla ilgili de soru çözeyim derken aslında sürecin içerisinde kendinizi sokmuş olacaksınız. Yani Doğru zeka türünüzü keyif almış olduğunuz yerini bulacaksınız. Buradan başlayacaksınız. Sonra da yavaş yavaş diğer dersler bu işin içerisine katılmış olacak. Peki hangi mesleği seçersem daha mutlu olacağımın cevabı aslında yine bunun içerisinde. Yani ben insanlarla mı çalışmak istiyorum yoksa insanlardan tamamen uzak bir işte mi çalışmak istiyorum? İşte ben matematiksel, mantıksal işlerle mi çalışmak istiyorum? Mimar mı olmak istiyorum? Ne olmak istiyorum? Bunların hepsi yine bu zeka türleriyle alakalı. O yüzden de benim hangi zeka türünde diğerlerine göre daha başarılı olduğumu bulmam lazım. Mesela şunu görüyoruz. İlk 5000'e girmiş mesela öğrenci. İlk 5000'e tercih edilmeyecek bir bölüm tercih ediyor. Mesela atıyorum o bölüme 500 bininci öğrenci de giriyor. Ama mesela 5000. olarak o bölümü tercih etmiş. Sonra alttaki yorumlara giriyorum. Mesela yazmış bir arkadaş bunu. İşte atıyorum bir sosyal medya uygulaması. Alttaki yorumlara gidiyorum. Ya 5000 tercih, 5000 sıralamayla orası mı tercih edilir? Ya şimdi bu kişi oturmuş kendi başarılı olan yönünü ne yapmış? Tespit etmiş. Bunu kendisine bir hedef olarak belirlemiş ve bunu yaptığında da mutlu olacak. Mutlu olacak, içsel motivasyonu sağlayan tarafı bulmuş. Sen sadece diyorsun ki 5000 sıralamada olan kişi tıp okumalı, hukuk okumalı, işte psikolojiyi üniversitede okumalı gibi bizim genel yargılarımız var. Bizim ilk önce bu genel yargılardan bir sıyrılmamız lazım. Bizim hayatta nerelerde başarılı olacağımızı bizim kendi içsel motivasyonumuz belirler. O yüzden de sıralamayı nereden yaparsa yapsın bir kişi içsel motivasyonu nerede hissediyor, iyi hissediyorsa orayı ne yapmalı? Tercih etmeli. Bu yüzden de mesleği seçerken bu zeka türleri bizim için fazlasıyla önemli olacak. Hangi meslekte kendimi çalışıyormuş gibi değil de yaşıyormuş gibi hissedeceğim. Aslında bir önceki maddede açıkladığımız bir durum bizim için bu. Doğru meslek tercihini yapan insan çalışıyormuş gibi hissetmez. Mesela ben şu an bu içeriği çekerken öyle hissetmiyorum. Yani şu anda gerçekten keyif almış olduğum bir işi yapıyorum. O zaman bu çalışıyormuşum gibi bir his vermiyor bana. Ne yapıyorum? Sizlere faydalı olmaya çalışıyorum. Niye? Çünkü sosyal zekam yüksek ve bu sosyal zekam olabildiğince ne yapmaya çalışıyorum? Sizlere bunu vermeye çalışıyorum. Kişiler arası zekam yüksek. Ne yapıyorum? Sizlerle empati kurmaya çalışıyorum. Sizi anlamaya çalışıyorum. Kendimi de size ne yapmaya çalışıyorum? Anlatmaya çalışıyorum. İşte bunu yaparken bunlardan keyif alıyorum ve içsel motivasyonum benim için fazlasıyla yeterli. İlla ki bu işten para kazanmak zorunda değilim. Sınavlarda hangi dersten daha çok net yapıyorum? Önemli bir soru ve hangisini hayatımda kullanmaktan keyif alıyorum? Mesela bazen soruyoruz. Diyoruz ki işte Türk Dili ve Edebiyatı dersi ne işe yarar? Hayatınızda kullanıyor musunuz? Mesela öğrenci diyor ki ben hiç kullanmıyorum. Ama diğer öğrenci elini kaldırıyor. Diyor ki hocam ben kullanıyorum. İşte geçen derste işlemiş olduğumuz bir şiir vardı ya hocam mesela diyor. Ben diyor o şiiri diyor şurada kullandım diyor mesela. Ya da işte hocam şöyle bir hikaye vardı diyor. O diyor benim mesela şurada şu işime yaradı diyor. Ya da işte hocam işte cümle türlerinde işte ben yazıyorum diyor. Aynı zamanda yazarlık yapıyorum. Cümle türleri dersinden sonra diyor mesela diyor farklı cümle yapılarını kullanmaya başladım diyor yazarken diyor mesela. O zaman nedir bu? Bu kişinin linguistik zekası nedir? Daha iyidir anlamına gelir bizim için. O yüzden de biz meslek tercihi yaparken, hedeflerimizi koyarken, derslere çalışmaya motivasyonum yok, bir yerden başlamam gerekiyor sorusunu sorarken bakmamız gereken ilk nokta hangi zeka türünde iyi olduğumuza bakmak olacak. Peki bizim nelerimiz vardı? Doğa Zekamız vardı. Ben eğer ki biyoloji dersinden zevk alıyorsam, coğrafya dersinden zevk alıyorsam demek ki doğal zekasına doğru kendimi atmam gerekiyordu. Kişiler arası zekaya sahip bireyler, özellikle iş insanları, eğitimciler, sosyal hizmet uzmanları yine bu alanın içerisine giren insanlardı. Eğer ki ben bunu yapmaktan keyif alıyorsam buraya doğru yönlenmeliyim. Sosyal zeka yine baktığımızda psikologlar, danışmanlar, eğitimciler buranın içerisinde karşımıza geliyordu. Bedensel kinestetik zeka özellikle mesela dans etmekten ya da spor derslerinden çok keyif alıyorsanız işin burasına kendinizi yönlendirmeniz gerekiyor anlamına geliyordu. Görsel uzamsal zeka özellikle geometri ve matematiğin bazı alanlarında, fizik kimyanın bazı alanlarında kendinizi iyi hissediyorsanız, mimar olmak istiyorsanız demek ki bu zeka türünüzün daha gelişmiş olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında müzikal zekada özellikle müzik derslerinden keyif alıyorsanız kendinizi buraya doğru ne yapabilirsiniz? Atabilirsiniz. Bunun dışında baktığımızda mantıksal matematiksel zeka, kendimi matematik dersinde iyi hissediyorsam, fizik kimya dersinde iyi hissediyorsam, bu derslere hazır gidiyorsam demek ki mantıksal matematiksel zekam benim iyidir anlamına geliyordu. Yine dil derslerindeki başarım da beni linguistik zekanın kendisine götürüyordu. Gardner'in zeka türleri bizim için çok çok önemli olacak. Sizden isteğim neydi? Kendinizi şöyle sakin bir yere götürün. Yanınıza bir kahvenizi alın ve düşünün. Bugün bizim en az yaptığımız şey kendimizi düşünmek. Bir kendi kendimizde kalmak zorundayız. Bir sosyal ortamdan bir çıkmak zorundayız. Bir sosyal medya uygulamalarından bir çıkmak zorundayız. Bir çıkıp şöyle bir doğada bir yalnız kalıp kendi kendimize düşünmek, kendimizi tartmak zorundayız. Biz bugün bunları hiç yapmıyoruz. Bunları yapmadığımız için de kendimizi tanımıyoruz. Kendimizi tanımadığımız için de aslında hayatta istediğimiz başarıyı yakalayamıyoruz diyebiliriz. O yüzden de çoklu zeka kuramını size anlattım ki kendinizi doğru bir şekilde ne yapabilin? Yönlendirebilin diye. Evet, bu videomuzda çoklu zekadan bahsettik arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra mutlaka dediğim şeyi yapın. Şöyle sessiz bir ortama gidin. Bu odanız da olabilir arkadaşlar. Kendi odanıza da geçebilirsiniz. Bir kendinizi düşünün istiyorum. Kendinizi şöyle güzel bir düşünün. Kendi iyi olduğunuz noktaları güzel bir düşünün. Eğer ki sınava başlamakta, sınav sürecine başlamakta zorluk çekiyorsanız dediğim gibi işte buradan nereden başlayacağınızı bu şekilde bulabilirsiniz. Bir. Meslek seçemiyorsanız işte buradan meslek seçiminizi doğru bir şekilde yapabilirsiniz. 2. Mesleğini seçmiş, hedefini belirlemiş bir insan zaten çalışır. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.